Atları çok severim. Yarışlarla da aram iyidir. Takip ederim, izlerim. Ee, seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ve tesadüfen böyle bildirim geldi. O an canım sıkılıyor. Dedim bir bakayım nasıl bir oyunmuş. İndirdim. Az bir şey oynadım. Gerçekten sardı, sürükledi. Bir baktım üç saat oynamışım. Ee, sildim geri zamanım almasın diye. Hoşuma gitti, böyle aklıma geldi. Dedim dur ben bunu indireyim de arada oynayayım. Hem de e, YouTube'a da farklı bir içerik atmış olayım. Değişiklik olsun diye böyle bugünlük aslında atıyorum ama devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Belki ara ara da atarız. İstiyorsanız eğer devamını yorumlar kısmına yazın. Arada böyle bir şeyler yapalım. Hatta size altılı oynatayım. <laughs> Durum atayım işte. Sizce bugünkü yarışlar hangi numaralı atlar kazanır vesaire. Akşam da koşu videosunu falan atayım. Böyle değişik bir şeyler de yapabiliriz. Eğlenebiliriz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Çiftliğimize bir isim vermemiz gerekecek. İlk çiftlik isminden başlayalım. Ee, Ebu'nun mekanı deyip geçelim. Bakalım Ebu'nun mekanı. Tamam, at çiftliği güzel oldu. Yapıştır gitsin, simgemiz falan güzel, hiç ellemeyeceğim. Oh. Hadi bakalım, at alacağız herhalde ilk. Böyle değil mi? Aynen. Bizi yönlendiriyor, şu yönlendirmeleri geçsin de. Evet, ilk kısrağımızı aldık. Bunu maiden koşulayla pistlere süreceğiz. Hemen şöyle bir bakalım. Muhtemelen bizi ilk yarışımıza götürecek. Kısrağımızı deneme yarışı yapacağız. Atlara ben kendim bineceğim jokey olarak. O yüzden kendi adımı yazacağım. Ebu yazacağım. Sağ şu ten güzel. Kıyafete ne yapsak? Atlar yok. Yıldızlı severim ben. Yıldız olsun. Yalnız sarı giyelim ama sarının üstündeki renk ne olacak ki? Dur bakalım. İşte yeşil jokey olalım ya da. Kaska, kaska da şöyle takalım. Tamam, bu olur. Güzel. Haydi bakalım. İlk yarışımıza giriyoruz. Kısrağımızı deneyeceğiz. Favori Ghost.
Benim adın içi Scientific. He. Tamam, atın adını birazdan değiştiririz. Yeni ata ismini alırız. İlk yarışımıza mecbur böyle çıkacağız. Çünkü atın orijini bu. Bakalım kaç numaralı box'tan çıkış yapacağız. Box'ımızı da belirledik. O iki nolu iyi. Güzel, içeriden dolanıyoruz. Sanırım içeri görünüyordu. dokuz yüz metre. Çok iyi çıkış yaptık. Hadi bakalım. Al kafayı al. Kafayı al. Yok, almaya da dur. He, bu daha öğretiyor. Tamam tamam. Eğitimi bir geç baba ya. Eğitimi bir geç dur. Ben sprint atmayacağım en son. Şöyle bariyerden yürüyelim bakalım. İçeriden dolanıp dışarı çıkacağız ilk yarışta. Onlar geniş alırken biz şöyle beşinci sıradayız şu an. Yalnız yerimiz çok iyi. Yerim çok iyi. Bariyerden yürüyeceğim yine. Hiç dışa çıkmayacağım. Yol bulabilir miyim dışa bilmiyorum ama hiç dışa çıkmayacağım. İçeriden direkt bariyerden süreceğim. Devam et, devam et. Çok güzel yolu bulacağız. Yolumuzu açacağız. Son düzlük. La önümden çık lan. Önümden çık. Yol bulamadım lan. Yürü. Yürü. Geliyorlar mı? Geliyor. Yürü. Sprinte kalkan var. Helal lan. Helal lan. Çok iyi yer aldık ama. İki numaralı box, e, box'tan çıkmamız çok işe yaradı. İlk yarışımızı mükemmel bir şekilde kazanıyoruz. Hadi bakalım. Şu çiftliği falan kuracağım, biraz düzelteceğim. Evet, ilk yarışını kazanan kısrağımızdan bir tane yavru yetiştireceğiz. İkisinin karması, bakalım nasıl bir yavru çıkacak ortaya. Oh, ağzı beyaz. Ya, burun kısmı beyaz, güzel bir tay oldu. Hemen şöyle doğurtalım. Ha pardon, bu dur bir saniye, bir saniye, bu anneydi, dur. Ondan doğacak yavru, evet. Alnı beyaz. Al bir at, çok güzelmiş, sevdim bunu. Şu fotoğrafı alacağım bir saniye. Ya da hiç almayacağım, gerek yok. Yarış, yarış fotoğrafını kullanırım. Kısrak dönemini atlayalım şöyle çocukluğunu. Hemen atımızı geliştirelim. Tamam, yeni atımızın bir bölmeye ihtiyacı var. Ona da bir bölme yapalım. İnşa et diyelim şöyle.
Tamam. Bölmemizi de eklediğimize göre yeni atımızla tanışalım hemen. Hop. Kısrağımız. Yeni kısrak burada jokeyimizle beraber. Yeni kısrak. Kısrağımızın bir ismi olacak tabii ki. Ahırları yönetelim. Yeni kısrağımız burada. Favori olarak ekledik de. Evet. Yeni kısrağımıza hemen şöyle isim verelim. Atın ismi ne olsun? Haymanalı Bolt yapalım. Bolt Pilot'ın Bolt Pilot'tan esinlenip yaptığımız bir at. Haymanalı Bolt. Dilerseniz şöyle, eğer Haymanalı Bolt'un deneme yarışları varsa onu yapalım. Atlar çabuk odaklanmaya başladı. Güzel. Haymanalı Bolt, buraları geliştirebiliyoruz. Tamam. Kısraklarımız için yeni bölmeler, tay bölmeleri, bir bölme daha ekleyebiliriz. Belki daha sonra tay yetiştirmeyelim de bölmeleri yükseltelim. Kademe ikiye yükseltelim. Hemen şöyle tay bölmesi yükseltme tamamlandı diyor. Bakalım nasıl bir hal alacak. Bir saniye, pardon, yanlış yere girdik. Haymanalı Bolt. Buraları güzelleştirdik, ettik. Daha da geliştireceğiz zamanla. Daha başka atlar dolduracağız buraya da. Bolt'u bir koşuya götürmeyelim mi? Bolt'la bir heh, ödüllerimizi de alalım. Hop, güzel. Keş para. Keş para geldiğine göre hemen çiftliğimizden gelen mesajımıza bakalım. Gelirimizi topluyoruz. İyi, güzel. dokuz yüz bin topla baba. Bunun geliştirmesini daha sonra yapalım mı? Şunu da toplayalım. Evet. yüz seksen altına çıktık. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Şimdi Bolt'u koşuya götürelim. Bolt bir koşu görsün. Hikaye koşuları diyelim. Önce bir maiden koşturalım arkadaşlar. Seviye bir maiden koşturalım. Hatta iki tane maiden almamız lazım.
Yok, bu atla değil, bir saniye. Bolt'la koşacağız. Bolt burada mı koşacak acaba? Yok. Bir saniye. He tamam tamam. Tamam dur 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 dur. Karıştırma orayı. Şuradan bir maiden deneyelim önce. Şöyle yapınca Haymanalı Bolt üçüncü at olarak çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz atta oranlarda üçüncü at olarak çıkıyoruz. bin iki yüz metre mesafede koşacağız. İçeriden dönersek çok iyi olur. Gerçi kafaya almasak da olur ya. bin iki yüz kafaya alırsak da bitiririz. Alamazsak da son sprintte beşinci box'tan çıkış yapacağız. Hadi bakalım. Haymanalı Bolt ilk yarışında çıkışı iyi yapalım. Mükemmel bir çıkış yaptık. Yürü şimdi. Yürü şimdi. Al içeri. Çok güzel. Hepsi arkamıza sıralanmış. Çok iyi gittik. Müthiş çıkış yaptık. Bunun meyvelerini toplamamız gerekiyor. Düzlüğe de herhalde önde gireceğiz bu gidişle. Şöyle arkayı kontrol edersek evet, hepsi arkamıza dalmış geliyorlar. Hadi bakalım. Son iki yüz otuz. Şimdi bas sprinti arkadakiler de koşmaya başladı. Çok iyi, yürü. Yürü. Haymanalı Bolt ilk yarışında potayı görüyor. Aynayı ilk geçen at oluyor ve ilk yarışını kazanıyor Haymanalı Bolt. sıfır elli dört seksen üç ile geçiyor. Başka da elli yedinin altına düşen yok. Rahat bir yarış çıkardı. İlk yarışında çok daha zorlanmadı Haymanalı Bolt. Hadi bakalım, Haymanalı Bolt'la yarışmaya devam edeceğiz. Burada kazandı.
Bu startı devam ettireceğiz. Burada koşturmaya devam ettireceğiz. bir iki tık arttıktan sonraki bir galibiyet almamız lazım. Buradan sonra da biraz atı koştururuz. Antrenman yaptırırız. Bolt sen gel, sen de çıkacağız yine bu piste. Öbür atımız burada favori atımız iyi. Bolt yine üçüncü at olarak çıkacak piste. Hadi gidelim bakalım. Haymanalı Bolt. Kum, çim ikisinde inşallah en iyi şekilde koşacağız. Kapılar belirleniyor. altıncı box'tan start alacağız bu sefer. Hadi bakalım. İyi bir, iyi bir çıkış yapalım. Yine mükemmel bir çıkış yapıyoruz. Yürü. Aslanım benim, yürü. Yanaş bariyere, yanaş bariyere. Dal tam bariyere gir. Heh. Tam bariyer dibi yap. Çok iyi. Yol verme arkadakine. Verme yolu. Yolu verme, yolu verme. Geçirme. Geçirme. Geçirme Bolt. Tamam, düzlükte bu mesafe değil. Bu mesafeyi kaybetme yeter. Bunu korusan da olur. Lan! Çok yanlış sürdük atı ama neyse. Ben kaçırdım. Yakalarız onu ama. Hadi Bolt. Dışından dolan. Dışından dolan. Çok iyi. Yerin çok iyi oğlum. Yerin çok iyi oğlum. Şimdi sprint zamanı, çok geç kaldık sprinte ama sprinte geç kalsak da müthiş bir koşu daha çıkarmak üzereyiz. Son metrelerde fark açtıkça açıyoruz. Haymanalı Bolt geliyor. Ve yine iyi bir derece. Yine derecede çok rahat bir birincilik. Son sprintlerde özellikle çok etkili Haymanalı Bolt. İkinci yarışımızı da kazanıyoruz Haymanalı Bolt'la ve bonus ödül alıyoruz. Ne alalım buradan? Sendeki dört, bendeki dört. Evet. Ee, taş alalım o zaman. Taş biriktirelim de tesis geliştireceğiz. Şimdi yarışı bir bitirelim. Biraz atı çalıştırmam gerekiyor. Evet. Antrenmanlarımızı yaptık ve Bolt yeni bir yarışa hazır. Serbest dolaşmaya gitmeyeceğim. Bir üst kademede artık e, çırak olarak daha üst seviyede yarışlara katılacağım. Gel bakalım Haymanalı Bolt yarışın favorisiyiz ve baya baya açık ara favoriyiz. Kendim bineceğim atıma. Başkasını bindirmeyeceğim. Haydi Bolt.
Evet, birinci box'tan çıkış yapıyoruz. Bu bizim için avantaj olacak. Eniştem. Oo, kaçırdım lan. Daldım bir an, daldım. Neyse. Mesafe kısa zaten, önemli değil. Yalnız benim önümü kapatmaya başladılar. Sıkıntı. Sıkıntı, açığı bulmam lazım. Sıkıntı, açığı bulmam lazım. En dış, en dış, en dış çok iyi. Çok iyi, en dış bizde kaldı. Çok iyi. Bolt sendeyiz oğlum. Dışa açıl. Heh. Yürü şimdi. Yürü. Yürü, iki yüzde basacağım sprint hadi. Yürü, yürü. Neyi kapatırsan kar. Neyi kapatırsan kar, dökülecek onlar. Şimdi Boldi. Haydi oğlum. Haydi Boldi. Aslanım benim be. Haymanalı Boldi. Açtıkça açıyor mesafeyi. Açtıkça açıyor ama geliyorlar, geliyorlar. Gelsin, hop, bitirdik. Bravo Boldi. Çıkışta hata yaptım. Kendi hatamdı ama Boldi acımadı. Haymanalı Bolt ilk trak yarışında da kazanıyor ve dokuz atta birinciliği alıyor. Derecemiz yine güzel. Paraları da aldık, topladık. Hop. Ama bugün bu kadar. Tadında böyle bırakacağız yarışı. Bir sonraki maçlarımızı yine yapacağız. Çiftliğimizi vesaire büyütmeye çalışacağız. Güzel. Sponsorlu falan geçelim. Haymanalı Bolt. Haymanalı Bolt gayet iyi bir yarış çıkardı. Şöyle yeni orijinli atlarımıza geldikçe buraya dolduracağız. Tay bölmelerini falan da arttırmaya başlayacağım ben. Çiftliğimizi atlarla dolduracağız. Haymanalı Bolt geçilmiyor. Ee, bakalım. Var niyetlerimiz, e, bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Zaman gösterecek bunlar da. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.